Enerjisa yeni nesil işleri sunar. Değerli izleyicilerimiz, bu bölümümüzde başarıyı konuşuyor olacağız. Başarı tanımları, başarı hikayeleri, başarı yolculuklarından çok kıymetli konuğumla bahsediyor olacağız. Kendisi bu alanda Türkiye'nin en saygın isimlerinden biri. Ben Gökçen Müftüoğlu Çapa, Yeni Nesil işler başlıyor. Değerli izleyiciler, bugün yanımda Başarı düşünürü, başarı okuru, başarı yazarı. Başarı deyince akla ilk gelen isim sevgili Mümin Sekman var. Hoş geldiniz hocam. Hoş bulduk. Nasılsınız? Sağ olun siz. Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Başarı deyince akla gelen ilk isim sizsiniz. O yüzden başarı ile ilgili tüm sorularımı bugün ben size soracağım. Tamam. Nasıl Şimdi evet. ilk ile başlayalım. Aslında ben sizi yakından tanıyorum ama sizin yolculuğunuzu biraz sizin ağzınızdan dinlemek istesem kimdir evet. Mümin Sekman? Evet. Şöyle üniversite adayıyken hukukçu olmak istiyordum. Yani avukat değil, hakim olmak istiyordum. Böyle o yakaları gördüğüm zaman çok beğenmiştim. Böyle anayasa mahkemesi başkanları falan vardır ya. Hı hı. Ondan dolayı yargıç olmak istiyordum. Hukuk fakültesini kazandım. Ama ikinci sınıfta aklımdan geçen bir fikirle bir anda böyle bir tür sosyal girişimci, yeni nesil işlere doğru bir kaymış oldum. Yani hukuk konvansiyonel bir kariyer. Ama aklıma şöyle bir fikir geldi. Sıfırdan zirveye gelen, zirvede uzun süre kalan bir sürü insan var. Başarının duayenleri olan o insanların nasıl başarılı olduklarına dair bilgi kaybolup gidiyor. Bir kişi gitse bu başarılı olmuş ve başarılı kalmış, sürdürülebilir bir şekilde başarın hakkını vererek saygın ve sürdürülebilir başarı kazanmış insanları incelese, onların bilgisini alsa, başarılı olmak isteyen insanları anlatsa hem fırsat eşitliği sağlanmış olur hem de entelektüel Robin Hood'luk yapmış olur diye. Sonra bu fikir hayatımda büyüdü büyüdü ve hukuk bitirip diplomayı atıp bu fikrin peşine düştüm. Ve buraya kadar gelen bir süreç oldu. 24 kitap olduğu 25 yılda işte 4 milyon baskıya ulaştı ve bir tür başarı okur yazarlarını yaygınlaştırmaya çalışan bir insana dönüştüm. Son olarak halim bu. Bizim programımızın konseptiyle de alakalı olarak ben size sorsam yeni nesil iş, yeni Hı -hı. nesil iş girişimcisi olarak evet, soruyorum. Evet, evet. Sizin için ne demek? Ben yeni nesil iş deyince haritasız arazide yürümek anlıyorum. Yani belli işler yapılandırılmıştır. Hani <laughs> metrobüs şoförlüğü gibi, metro şoförlüğü gibi belirli yapıları vardır. İşte subay olursanız yapılandırılmış bir alanda kariyer yaparsınız. Bir de yapılandırılmamış, bir kere girişimcilik yapılandırılmamış bir alanda kariyer yapmak. Sınırları gerek. belli değil. Evet yani taksi şoförünün kariyeri gün içinde ne olacağı çok belli değildir. Otobüs şoförünün ne yapacağı çok bellidir değil mi? Bir belirlilik, belirsizlik. İkincisi yeni nesil deyince benim aklıma gelen şeylerden biri, yeni çıkmış teknolojileri ve araçları ve kanalları kullanarak yapılan işler demek. Yani internet veya mobilizasyon, dijital yeni teknolojiler çıktıysa ve siz yeni teknolojilere dayalı o işleri yapıyorsanız bu da bir yeni nesil işler demek. Üçüncü aklıma gelen faktör ölçeklenebilirliğin hızı. Yani eski nesil işler daha kara kuvvetleri gibi yavaş yavaş büyürdü. Ama yeni nesil işler Online veya internet bazlı olduğu için çok çabuk ölçeklenebiliyor Biliyorlar. ve dolayısıyla çok hızlı büyüyebiliyor. Az sayıda insanla büyük başarılara ulaşabiliyor. Hani şey diyorlar ya artık tek kişilik unicorn'lar çıkacak diye. Öyle artık Altman'ın da dediği. Hı hı hı. E yeni bir yani bu hızlı büyüyebilirlik. Yani finansal açıdan bakarsak değerlemedeki çarpanın yüksek olması da demek ama en önemlisi şu. Yüksek kaynaklara sahip olmadan da zekiysen, odaklıysan, çalışkansan e ve iş teknik bilgin de yüksekse büyük imkanlara sahip olmadan muhteşem şeyler yapabiliyorsun. Sinemada bile bu geçerli. Yani el kamerasıyla çektiği filmle çok ciddi izlenme yakalayan Ödül insanlar oluyor. Ödül alabiliyor. Ve şöyle düşünüyorum. Aslında siz bu saydığınız özelliklerin birçoğuna haiz olduğunuz için belki bu yeni nesil dünyaya da çabuk adapte oldunuz. Başarı deyince Türkiye'de akla gelen ilk isim sizsiniz. Artık isminizle yan yana ben duyuyorum. Mümin segmenti deyince başarı diyorlar. O yüzden bu soruyu ben size soracağım. Hı hı. Başarı sizin için ne demek? Nasıl tanımlarsınız? Hı hı. Evet. Şimdi Tabii romantik başarı tanımları var. Doğru. İdealist ahlaki başarı tanımları var. Çeşit çeşit. Evet evet yani romantik tanımlarda şunlar bunlar ahlaki tanımlarda işte akşam yastığa başını huzur içinde koymak. Romantiklerde işte bir çocuğun yüzünde gülümseme oluşturmak gibi hani değişik tanımlar yapılabiliyor. Mutlulukla ilintilendiriliyor sanki evet. biraz orada. Profesyonel olacak. anlamda başarının tanımını bir tencere ve kapak gibi düşünerek yani nasıl ki tencere kapağıyla bir bütün oluyorsa Aynı şekilde düşünerek iki katmanlı bir şekilde tanımlamak lazım. Bir kişisel başarı tanımı var. Kişisel başarı tanımı hedef koyduğunu hayatında gerçekleştirebilmek. Yani hayal ettiğin hayatında görüyorsan, içindeki potansiyeli dış dünyada performansa, işe, sonuca çeviriyorsan, yani kapasiteni kullanıyorsan kişisel düzeyde başarılısın. Ama sorun şu, bu tencere kısmı bir kapak var. O da şu, senin istediğini başkaları da istiyor. Sen tıp kazanmak istiyorsun başkaları ama sorun şu ki başka öğrenciler de istiyor. 3 milyon üniversite adayı var. 3 milyon adayın içerisinde tıp isteyen diyelim ki 1 milyon kişi var. Tıp fakültesinin kotası 18 bin kişi mesela. Sen o 18 bin kişinin arasına girmen gerekiyor. İşte burada başarının toplumsal tanımına geldik. Başarı aynı hedefin peşindeki diğer insanların yani kıyaslama havuzunun e, yapabildiğinden daha iyisini yapmaktır. Yani kıyaslama havuzunda üstün bir performans, üstün bir rekabet... Yeteneği göstererek diğerlerinin yapamadığı kadar iyi sonuçlar almaktır başarı. Toplumsal başarının tanımı bu. Bir işi o işin peşindeki diğer kişilerden daha yapmaktır. Hocam ben burada bir parantez açmak istiyorum. Şimdi siz bunu söyleyince ben de sizin eğitimlerinizi almış birisi evet. olarak. E, sizin bir tanımınız var burada. Ramenler, ramenciler ve saydıcılar evet. diye. Aslında evet. bu oraya da biraz e, evet. hani dokunuyor. Evet. Bundan biraz bahsedebilir misiniz? Ramenci ne demek, saydıcı ne demek? Şimdi e, hayata geliyoruz seçmediğimiz... Koşullarda, seçmediğimiz tarihte, seçmediğimiz yerlerde. Ondan sonra bazılarımız bu koşullara karşı tavrını saydıcı diye konumlandırıyor. Şartlar şöyle olsaydı, elimde bu imkan da olsaydı, şu ailenin çocuğu olarak doğsaydım, şu tarihte doğsaydım gibi. Bir de rağmenci tavrı var. Şartlar daha iyi olmamasına rağmen, bu şartlara rağmen neler yap yapabilirim diyenler. Kısacası hayatı karşılama biçimimize göre iki tavırdan birini seçeriz. Ya saydıcı tavrı ya rağmenci tavrı. Saydıcı tavrı, özeti, şartlarda iyi olsaydı, daha fazla destek olsaydı, rüzgar karşı taraftan esmeseydi, yağmur yağmasaydı ben de başarılı olur, olurdum diyen grup. Genelde dış koşullara bağlayan, söylenen, sızlanan, kurban psikolojisine yatkın olan insanlar saydıcılar. Bir de rahmenciler var. Rahmenciler... Elinde yeterince imkan olmamasına rağmen, şartlar dört dörtlük olmamasına rağmen, çevresi yapamazsın demesine rağmen, kendi iç sesi bile bazen titreyip kendisine güvenmemesine rağmen gidip görevinin gereğini yapan, sonuç almanın gereğini yapan ve başarılı sonuç alan insanlara diyoruz. Ailelerde, şirketlerde, ülkelerde ne kadar rağmenci varsa o kadar mücadele gücü yüksek insanlar demektir. Yani sürdürülebilir mücadele gücünün de rağmenci mantalitesine dayalı olduğunu düşünüyorum. Bizler de ramenciyiz diyebilir miyiz hocam? Evet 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 kesinlikle kesinlikle yani bir insanın hayata nereden geldiğini ve bugün nereye geldiğine bakarsak geriye dönük nelere rağmen geldiğine bakarsak onun rağmen endeksini bulabiliriz. Rağmen hocam, metre. Ramen metre. Peki hocam ülkemiz ne durumda? Bu, bu hmm. hani bir çok oran veremezsiniz elbette hı hı hı. ama yani sadece rağmenci çoğunluk sadece yani çoğunluk tam bir veri sunamam. Dayanak noktam bulmakta zorlanırım ama 3'te 2'nin sadece 3'te 1'in rağmenci olduğunu düşünüyorum. Saydıcıların beklentileri yüksek, istekleri yüksek. Her şeyin gelişmiş ülkelerdeki gibi olmasını istiyorlar. Ee, ama e, bunun için çok yüksek düzeyde mücadele etmeye dönük bir çabaları da yok. Bir sisteme dönük güvenleri de yok. Yani iş sistemine veya genel olarak. Dolayısıyla da genelde söyleniyorlar. O nedenle e, Cenab-ı güzel bir sözü var. O aklıma geliyor. Yerinde sayanlar yürüyenlerden daha çok gürültü çıkartır diye. Yani saydıcıların beraber ve solo söylenme korosu halindeki şikayetleri, söylenmeleri çok daha gürültü çıkartıyor ve çok yaygın. Diğeri zaten aslında belki rağmenci ve bir şeyleri başarma telaşı ve e, azmi olduğu için ona vakti de kalmıyor Zamanı olabilir. Yok. Saydıcılar daha çok çene patinajında iyidir. Yani e, söylenmeyi, sızlanmayı, şikayet etmeyi sever. Söz üzerinden kendini ifade etmek ister. Rahmenciler sonuçları konuşturur. Onlar söylenmez, sızlamaz. Sızlanmaya hakları vardır. Evet. Ama bu yol yerine enerjilerini söylenmek yerine sonuçlar veya şartlar hakkında söylenmek yerine sonuçları konuşturmayı severler. Ramenci mantalitesi çok basit. Şöyle düşünür. Bu şartlarda elimdekilerle başka bir destek görmesem de ben başıma gerekirse tek başıma neyi nasıl yapabilirim? İşte Aziz Sancar bir ramenciydi, Atatürk bir ramenciydi. Sıfırdan zirveye gelmiş ve saygın, meşru e, hani toplumda örnek gösterilen insanların hepsi birer ramenci. Peki bir soru daha. Geriye dönüp baktığınızda ilk yapmışım dediğiniz şey nedir? Üniversite öğrenciliğinden başlayarak çok ciddi olarak kitap okudum. Yani dışarıdan birinin baktığında çok ciddi bir şekilde acımasızca diyebileceği kadar çok kitap okudum. Hani sapasağlam gözler işte 4-4,5 numaraya geldi. İşte evde bugün hani 4000'e yakın kitap var. Bunun 2000'e yakını okundu. 2000'i suçluk duygusu halinde duruyor orada. <laughs> Ve bunlar araştırma kitapları yani sadece öyle roman veya kolay şeyler de değil. Şimdi geriye baktığım zaman hani 2000 kitabın ayırdığım zamanı düşünüyorum yani bunun için çok rahatlıkla pişman olabilirsiniz yani kimileri başka başka şeyler düşünebilir çünkü her seçim vazgeçilmez. O 2000 kitabı okurken ayırdığım zaman başka şeylere mal oldu. Bugün baktığım zaman beni ben yapan beni oluşturan şeyin o 2000 kitap olduğunu görüyorum yani. Yine başlasam gene aynısını yaparım. Ha, yapabilir miyim bu sosyal medya devrinde? Hani o ayrı bir tartışma konusu. Evet. Ama şunu çok net biliyorum. O 2000 kitabı okumak beni öyle bir yere getirdi ki içsel ve dışsal olarak e, inanılmaz bir kavrama kapasitesi, düşünme kapasitesi, kolay kapatılabilir olmayan bir rekabet üstünlüğü ve getiriyor aynı zamanda. Ve yani açık söyleyeyim, iyi kimin başında o 2000 ne yakın kitabın okunması var. Halen bakıyorum 3B kendi gelişimim için çok önemli oluyor. Kendimi bir alanda, yeni bir alanda geliştireceksem 3B kuralını izliyorum. Bir bütünsel, 2 bilimsel, 3 bireyselleştirilebilir bir bilgi kaynağı bularak başlıyorum. Bu da genelde kitap oluyor. Kitap bize parça parça değil, bütünsel bilgi veriyor. İyi seçilmiş kitap aynı zamanda bilimsel bilgi veriyor. Aynı zamanda okurken üzerine düşünerek onu bireyselleştirebiliyorum. Ve böylece o alanda çok rahat kendimi hani başlangıç seviyesinden orta seviyeye kadar getirebiliyorum. Ondan sonra sosyal medya takip edilebilir. Ama başlangıcını mutlaka bütünsel, bilimsel ve bireyselleştirebilmek için kitaptan öğrenip sonra hatırlatmak için, aklınızda parçaları unutmamak için sosyal medya takip edilebilir. Ama ilk bilgiyi sosyal medyadan öğreniyorsanız o parçalı bilgilerle bütünsel bir gelişim sağlayamayacaksınız. Doğru çünkü her şey varmış gibi görünmekle birlikte sosyal medyada hepsi parça parça evet. ve farklı kaynaklardan akıyor. Bir bütünselliği yok. Evet. Kitap demişken şu an önümüzde e, de olan evet. kitabımız, e, sevgili Gamze Cizreli'nin Ateşle Oynayanlar kitabı. Evet. Şöyle kitabımızı da göstereyim. E, bu kitabın editörüsünüz. Evet evet. Çok zorlu bir süreç olduğunu biliyorum. Gamze'nin burada değil <laughs> ama. ter göz yaşım. <laughs> bir kitap yazmak zaten hiç kolay bir şey değil. Hayır benim için değil onun için de Gamze Hanım için evet. Sizden duyduğum kadarıyla çok zor bir süreç ama bu süreçten biraz bahsedebilir misiniz? Nasıl evet. geçti? Nasıl sonuçlandı? Sizden evet. alabilirsem sevinirim. Ben bugüne kadar başarı ile ilgili, başarılı insanları inceledim konuyla ilgili teorileri, kendi deneyimlerim hepsini bir araya getirerek fikir halinde yazıyorum. Hı hı. İlk kez bu kitapta şöyle bir deneme yapmış olduk. Gamze Hanım kendisi zaten bir başarı yolculuğu gerçekleştirmişti. O deneyimini doğru bir şekilde bir kitaba aktarmak istiyordu. E i̇şte editörlük yapabilir misiniz dedi. Ben de baktım başarı felsefesi de bana yakın yani... Çünkü rasyonel, e, e, kaliteli ve sürdürülebilir sonuçlar almış. Dolayısıyla da hoşuma gitti. Ayrıca ODTÜ mezun olması da Tabii, önemliydi. Önemli. Çünkü çalışma evet. disiplini var demek. ODTÜ'yü tesadüfen bitiremezsiniz evet. yani. aynen öyle. Dolayısıyla bir insanın maddi gücü yüksek olabilir. Ticari başarısı da olabilir ama bir kitabı bitirmek akademik disiplin gerektiriyor. Çünkü hani oturup bilgisayar başında böyle dizlikleri çıkmış pijamayla <laughs> çalışmanız gerekecek. Bunu yapmak için gereken o akademik disiplinin de ODTÜ mezuniyetinden dolayı olduğunu düşündüm. Ve öyle başladık ve güzel bir serüven oldu. Kitap 70 bin'e yakın bir okura ulaştı. Bu evet, çok iyi ciddi rakam. bir okur. Günümüz dünyasında evet, inan gerçekten evet. çok yüksek bir tiraj. Güzel. Vallahi ellerinize sağlık. Ben de alacağım inşallah imzasını. aslında. Evet. evet Burada evet. yakalayamadım ama. Evet. Şöyle bir soru var aklımda. Onu da size sorsam. Hı hı. Şimdi sizin bir konuşmanız yani bir atışmanız. Evet. Sevgili Sinan Canan'la sosyal evet. medyada viral oldu. Evet. Sinan Hoca diyor ki yakalayabildiğim kadarıyla hı hı hı. biz diyor dünyaya vallahi de billahi de <laughs> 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 95 çalışmak için gelmedik. Evet Siz de ona bir karşılık verdiniz. Hı hı. Bunun iç yüzünü ben sizden bir dinleyeyim. O konunun sonraya geldi. Çünkü bayağı bir paylaşıldı evet, evet, sonrasında. Evet, evet, evet. Şimdi Ben büyük kurumların... E, yöneticilerine seminer veriyorum. Yani yıl seminer evet, ederim, bir yıl içerisinde evet bir sürü kurumlara ederim. gidip seminer verince hep şu konuşmayı duyuyorum. İşte hani biraz da bilgi vermeleri gerekiyor ki, gerekiyor ki sunumu yapılandırabileyim diye. Hocam insanlar çalışmak istemiyor. Kimse beyaz yakalı olmak istemiyor. İşte mesai saatli işleri yapmak istemiyorlar. Yani en temel varoluşsal ontolojik olarak ortada bir sorun var yani. Zaten <laughs> çalışmak istemiyorlarsa bunu nasıl çalıştıracaksın? Verimli çalışmaya geçmen için çalışmak istiyor olmaları lazım. Hani nasıl, nasıl sonra geçersin? Daha niçinini geçemedik, niçin çalışmalıyız, niçin mesai saati burayı sorguluyor insanlar dediler. O sırada ben bunun üzerine bir yazı yazıyordum ve tam bu Sinan Canan'ın o videosu da karşıma çıkınca o kesiti. Orijinal videoyu izlemeden de onu kullanınca insanlar da aramızda Sinan Canan'ın aramızda bir polemik çıktığını düşünerek e işte çekirdekleri hazırladılar. Yani bir guru gürültü hani iki gurunun çatışması gibi. Şimdi ne olacak diye. Evet ne olacak diye bir anda video büyüdü. Yani evet. e bayağı bir işte insanlara ulaştı. Sağ olsun sonradan Sinan Canan da ona bir açıklamalara bir video çekti. Şimdi ben de artık bir video çekme sorumluluğu altındayım güzel bir tartışma oldu. Yani şunu tartışmış ve gündeme getirmiş olduk. Mesai saatsiz bir hayat mümkün mü? Hı hı. Herkes kendi bir otantik benliği var ama bir de işin gereği var. Yani herkes kendi otantik benliğine göre davranırsa işin gereğiyle bunu nasıl örtüştüreceğiz? Görevin gereğiyle kişinin otantik benliği çatışırsa bunları nasıl uyumlandıracağız? Herkes sevdiği ve seçtiği işi yaparsa kim muhasebeci olacak? E diğer ya muhasebeci... işleri kim yapacak? Aynı yani, öyle. E, Yapılması gereken hani, bir sürü şey ya var. Şöyle bir seminerlerde soruyorum mesela geçen 200 mali müşavire konuştum. Aa, evet, kim çocukken mi kim çocukken mali müşavire olmak istedi, muhasebeci olmak istedi? Bir kişinin eli kalktı. İkinci şoku hemşirelikte yaşadım. Yani muhasebecilikte zaten bekliyordum da bu kadar az beklemiyordum. 100, 200'de bir Hemşirelikte bile %10 çıkmadı. Yani o kadar... hemşire olmak isteyen, çocukluk rüyası veya işte gençlik hayali hemşire olmak isteyenlerin oranı bile yüzde on çıkmadı. Yani teknik olarak yani insanlar çalışmayı sevecek mi, sevmeyecek mi? E, i̇ki e, çalışacaksa, sevecekse sevdiğiyle uyumlu yeteneği bulabilecek mi? Yani yetenekli olduğu işi sevmiyorlar. Sevdiği işte yeteneği yok. Hani şarkıcı olmak istiyor, yeteneği yok. E, veya işte başka bir şey e, yeteneği olan işi de kendisi sevmiyor. Bunların nasıl bir de bunu 30 milyon çalışan nüfusa denk getireceksin. Ya işte bunu nasıl çözeceğiz? Sinan Canan'la bunun tartışmasını yapmış olduk. O da diyor ki yani cevap videosunda da diyor ki Mümin Sekman mevcut sistem içerisinde nasıl başarılı olacağınızı anlatıyor. Ben ise sistemin dışına çıkıp sistemin dışında nasıl başarılı olacağınızı anlatıyorum diyor. Ben de Sinan Canan işte anarşik başarı <laughs> yapıyor diye. anarşik başarı da bir bakalım. Öyle bir evet. video video çekeceğim bakalım. Gençleri anarşizme, Sokrates gibi gençleri anarşizme, anarşik kariyeri. Bu yeni bir tanım, Anarşik başarı diye bir evet. şey yok herhalde. Bu da yeni yok, bir tanım. Yok yok yeni yeni olması. çıktı. Artık videodan çıkarttık. <laughs> hocam şöyle bir şey var. ona minik bir ekleme yapabilirim. Ben girişimcilerle işim gereği çok yoğun çalışıyorum. Tamam Sinan Hocam güzel söylüyor. 9-5 çalışmaya gelmedik. Bence Tabii, de evet. öyle de. Temel, o, olarak, temel doğru olarak doğru söylüyor. Ama inanın o girişimciler 9-5 değil 7-24 çalışıyorlar. Değil Zaten çalışmak zorundalar. Diğer türlü siz de sosyal girişimcisiniz bir, bir anlamda. Hani bu başarıyı kurmak, için şahit etmek o kadar kolay bir şey tabii. değil ki şu an şartları çok daha tabii zor tabii. mevcut koşullarda. İnsanların en büyük sorunu şu. Ne istemediklerini çok iyi biliyorlar. Bunu istemiyorum, bunu istemiyorum, bunu istemiyorum. E ne istiyorsun lan? Geldiğin zaman karar veremiyorlar. Benim kendi çevremde bazı insanlar da var konuştum beyaz yakalılar. Yani benim gibi dışarıda kariyer yapanları kastetmiyorum. Beyaz yakalılar ne istemediğini çok iyi biliyor. Ne, ne istiyorsunun cevabı yok. Karar veremiyorlar. O istediği de 3 yıl sonra değişiyor zaten. <laughs> yani öyle sürdürülebilir bir başarıdan da konuşmuyoruz aslında. Evet, o, burada o tek bir hepsini kavrayacak açıklama şu olabilir. Dünyada da böyle bir trend var, eskiden hani I tipi kariyer vardı, <laughs> bir konuda her şeyi bilen insan. Sonra T tipi kariyere geçtik, her alanda bir şeyler bilen, bir alanda her şeyi bilen. Artık M tipi kariyer, yani bir alanda başlıyor, 5 yılda iyi bir yere geliyor, 5-10 yılda. Sonra onu bırakıyor, sıkılıyor, yani bırakıyor, yeni bir alana geçiyor. O alanda yeniden kendini yetiştiriyor. Gene bir 5 yıl 10 yıl gidiyor veya 3 yıl gidiyor. Sonra o alandan da bırakıyor. Böyle M harfi gibi 40 yılda böylece 4 meslek yapmış oluyor. 5 meslek yapmış oluyor. Eskiden tek bir meslekle bütün ömür geçerdi ya. Şimdi 4 meslek 37 iş yeri değişikliğiyle kariyer yapmış olacaklar. İnsanların da bunu hakkını veriyorsa yapmasına bir problem yok. Sadece küçük m'ler maymun iştahlılık olur. Yani 3 ayda bir, 5 e, ayda bir iş değiştiriyorsan böyle. büyük m yani büyük harfle yazılmış m gibi. 3 yıl 5 yıl arası, 5 yıl 10 yıl arası bir şey yapıyorsan bu büyük m. Bu nedenle de artık meslekler eriyecek. Bunun yerine becerilerin kombinasyonu önemli hale gelecek. Hani o meslekten öbürüne geçerken eskinin 3 becerisiyle yeninin iki becerisini kombin edip yeni bir meslek yapacağız. Sevgili hocam, Hı. 9 Mayıs'ta GİAD'ın bir sürdürülebilirlik zirvesi evet. vardı. Siz Hı. orada da konuşmacıydınız. Evet. Orada zaten birçok kavram çok sonrasında konuşuldu ve Hı. bana da sorular geldi. Bu ne demek? Şurada hoca ne demek istedi? Böyle <laughs> miydi acaba diye. Ama orada en önemli zirvenin de konseptiyle alakalı olarak sürdürülebilir başarı kavramından söz ettiniz. Evet. Buna evet. Da bir açıklık getirir misiniz? Ne Hı. demek Hı. sürdürülebilir Hı. başarı? Şimdi birçok başarı ters U gibi çıkıp inebiliyor. Ve bu da aynı zamanda o kaynakların israfı demek. Bir kafenin açılıp 6 ayda battığını düşünürseniz boya, dekor, bir sürü eşya aynı zamanda zarar görmüş olacak. Yani hem doğaya zarar, hem ekonomiye zarar, hem kişiye zarar hayalini gerçekleştirmesi ve kaynaklarını tüketmesi yönünde. Dolayısıyla sürdürülebilir başarıyı hem doğal kaynakların en optimum şekilde... E, hani Yerine koyacak şekilde kendini yenilemesini sağlayacak şekilde kullanılması hem o paydaşların adil ve sürdürülebilir bir şekilde yararlanması yani bütüne yararlılığı da iyi hesaplayan ama aynı zamanda kişinin de performansında da sürekliliği sağlayan bir model tasarlamak yani hem ben motivasyon, disiplin ve çalışkanlık olarak sürekliliği, sürdürülebilirliği kendi içimde sağlayabilmeliyim. Mesela devamını getiremeyeceğin şeye kalkışmaman gerekiyor. Bu içsel evet. sürdürülebilirlik. İkincisi bütüne yararlılık. Mesela adil olan sürdürülebilirliği sağlıyor. Adaletsiz bir şekilde geçici olarak böyle bilek bükerek, tekme atarak, dirsek vurarak karşı taraftan paylar alabilirsin, ama bu asla sürdürülebilir değil. Yani bu o nedenle bütüne yararlılık. Bu da adalet demek aslında. Başarının bölüşümünü iyi yapmak. Üçüncüsü de doğa. Doğal kaynakları, işte hani o meşhur sizin hani kullandığınız tane şeyle tarifi uyarlayayım. Bugünün başarısı için yarının kaynaklarını tüketmeden, tüketmeden hareket etmek. Yani doğal kaynakların da kendini yenileme hızına döngüsüne saygı duyarak ilerlemek. Bu anlamda ben sürdürülebilir başarı üç boyutu düşünüyorum. Paydaşlar veya toplum, içsel, doğa üç boyutlu olarak. Aslında bu saydıklarınızın hepsi bir sürdürülebilir kalkınma hedefine de evet, temas ediyor. Evet, evet. Zaman. kalkınma hedeflerinin de çekirdeğindeki bireye aslında, bireyin bunu düşünebilmesi. Çok teşekkür, teşekkür. ediyorum öncelikle. Hem vaktinizi ayırdınız hem ilham dolu, başarı dolu, motivasyon dolu ve birçok bilgi dolu aslında bir anlamda bir sohbet gerçekleştirdik. İyi ki varsınız sağ olun. Teşekkür ederim. Ben de bu hayallerin kurulduğu zamanların şahidiyim, evet. Dolayısıyla büyük bir memnuniyetle burada bulundum. Değerli izleyicilerimiz bugün sevgili Mümin Sekman'la birlikteydik. Kendisi başarının okuru, düşünürü, yazarı ve başarının her şeyi. Türkiye'de başarı denince akla gelen ilk isim. Bize bugün vaktini ayırdı. Ben değerli izleyicilerimize lütfen ve lütfen sevgili hocamın kitaplarını okumanızı, videolarını izlemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü onu okudukça, onu dinledikçe aslında sizler de kendi başarı yolculuğunuzu yazmanın anahtarını elde edeceksiniz. Yeni nesil işlerde gelecek hafta görüşmek dileğiyle. Enerjisa yeni nesil işleri sundu.